Ay. Hey. Ah. Niye? Niye hala buradasın? Oh. Parti çoktan başladı. Kızlar seni bulamamış. Telefonun da kapalı. İşim gücüm yokmuş gibi bir de seni aradım tüm otelde. Şimdi o poponu kaldırıp aşağı gelmezsen beni... Hey! Dediğimi duymadın mı? Kaldır poponu, gidiyoruz. Yoksa kızlar bana da kızacak. Ne? Gelmek istemiyor musun? Şaka mı yapıyorsun? Tüm bahçeyi gezdim. Hatta tuvaletlere bile baktım seni bulabilmek için. Bak ne diyeceğim. Gelmiyorsan sıkıntı yok. Seni bulamadığımı söylerim. Ya da bir bahane bulurum. Tamam? Gerçekten harika. Ne? Ha? Ha? Ah. Kilitli mi? Burada bir kart olması lazım. Elektrik ve kilit için. Ah, İyilik yapmak isteyince böyle oluyor işte. Ah, niye öyle bakıyorsun? Hatırlatayım. Sen de burada kilitli kaldın. Merak etme. Seninkilerden biri birazdan gelir zaten. Kenara kayar mısın? Yorgunum çünkü. Tüm gün birini aramakla uğraştım. Hı hı. Şşş, konuşmak yok. Biraz kafa dinlemek istiyorum.
Pardon. Yani normalde böyle biri değilim. Anlatmak ister misin? Çünkü yani <laughs> bu küçücük odada tek başımıza kaldık. Ve beni sınıfın arka sırasında oturan, sessiz, kendini beğenmiş, egoist biri olarak görmeni istemiyorum. Ve tabii seni böyle üzgün görmeye dayanamıyorum. O yüzden lütfen şikayet etmeyi bırak ve anlat bakalım. Ne oldu? Ha, sevgilim mi aldattı? Oo, wow. Ne zaman oldu bu olay peki? Ayrıldınız, değil mi? Ne? Niye ayrılmadın? Yok, sıkıntı yok. Kimseye söylemem. Tamam, belki kalpsiz gibi gözüküyorum ama bak, dürüst olacağım. Yani bana kalırsa çocuk senin bu iyi niyetinden faydalanıyor gibi. Aha. Sana bir ilişki tavsiyesi. Sevdiğin kişiyi başkasıyla mı yakaladın? Ayrıl. Bu kadar basit. Ne demek hala onu? Bak, beni dinle. Ayrılırsın ve hayat devam eder. Şayet onunla konuşmaya, onun o an ne hissettiğini düşünmeye, ona hak vermeye, hatta onunla barışmaya çalışırsan bir türlü bunu atlatamazsın.
Ben bu hissi iyi bilirim. Bir türlü kafandan atamazsın. Sürekli acaba o gün şöyle deseydim ya da bunu böyle yapsaydık diye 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 kafanda kurarsın. Peki niçin? Artık seni düşünmeyen birisi için. O yüzden başka birisi mi var? Ayrıl. Ve sanki hiç yaşanmamış gibi hayatına devam et. <laughs> Kimle aldattı seni bu arada? Ne? Bu kız için mi? <laughs> Oh, senin gibi seninle olan ilişkisini bırakıp bu kızla mı bir şeyler denemeye karar vermiş? Hey. Aa. Ah. Yani belki beni ilgilendirmez ama bence gözyaşlarına değmez. Yani verdiğin değeri hak etmeyen bir çocuk. Şımarıp başkalarıyla öpüşüyor. Ve hey, şöyle düşün. Senin gibi yani seninle olan mükemmel ilişkisini bile böyle bırakıyorsa eğer, sence onlarınki ne kadar sürecek? Bir ay, 2 ay, ha? <laughs> Aa, evet. Daha ayrılmamıştınız değil mi? Senin gibi birini seni hak etmiyor. Ne mi demeye çalışıyorum? Ee, <laughs> Bence ne demek istediğimi anladın.
<laughs> Yo, yo, ya, yanlış anlama. <sighs> Yani, ah, wow. Yani bence bayağı güzel bir kızsın. Zekisin, komiksin, güzelsin. Aslında seni sınıfta ilk gördüğümde çıkma teklif edecektim ama <laughs> o gün de şaşırmıştım. Hala şaşırıyorum. Onda ne buluyorsun bu kadar? Bir türlü anlamadım. Hey, öyle bakma artık. Tamam, bak, hadi boş verelim bu konuları artık. Bu akşam bir şeyler yemek ister misin? Bak, bildiğim çok güzel noodle yapan bir yer var. Geçen tofulu noodle yemek istiyordum aslında geçen. Aslında istersen beraber gidebiliriz yani hem tadı da çok güzel. Niye öyle bakıyorsun? Yanlış bir şey mi dedim? Bir şey demeyecek misin? Fotoğraf mı çekilmek istiyorsun? Anlamadım ama olur. Tamam. Böyle iyi mi? Hey. Ah. Ama kucağıma niye oturuyorsun? Bir dakika, Instagram'a story mi çekiyorsun şu an? Ha?
Oh. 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 Bak ne diyeceğim. Ah, yo, yo. Gayet güzel çıkmışız. Onu story'ne at. Ama bir de o çocuğa özelden snap atmak istemez misin? Hı? <laughs> Aa, güzel. <laughs> Aklımda bir şeyler var aslında. Ha. Şşş. Telefonu bana ver. Güzel. Şimdi diz çök.